Köprüden geçti gelin, köprüden geçti gelin, saçlan düştü gelin diloy loy, haldan bilmez diloy loy, söz anlamaz ne çare. Eğil bir yol öpeyim, eğil bir yol öpeyim. Geçti, geçti gelin diloy loy, haldan bilmez diloy loy, söz anlamaz ne çare. Köprüden geçemiyorum, köprüden geçemiyorum, azaldı içemiyorum diloy loy, haldan bilmez diloy Loy loy. Söz anlamaz ne çare. Sen benden geçtin ama, sen benden geçtin ama ben senden geçemiyorum dilay dilay. Haldan bilmez dilay lay. Söz anlamaz ne çare. Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün de yeni bir gündeyiz.
Sazımız, uyandık, bismillah dedik.
Sazımızı da görüyorsunuz. Bu saz arkadaşlar dün aldık Ankara'dan. Bu parça da çok güzel bir parça. Bekarlar Köyü'nün şeysi, halay yani şu anda. Çok seviyorlar bu halayı. Üstünün ardından Arzu'da Gamber. Ondan sonra devam edip gidiyor.
Bunlar yavaş yavaş halay çekmeyi seviyorlar.
Yavaş bundan başladı.
Biz ona delmedik değil mi? O babalar için. Anne, bunu bana mı kattın?
Evet anne.
Ben bunu istemem.
Şimdi biz kahvaltımızı yapacağız canlar.
Baba, ben su istiyorum.
Bugün kahvaltımızda ne var? Gözleme var. Dün annemle yapmıştık beraber. Bugün de şöyle dön annem o tarafa. Annem dün Hasan'a gönderdi canlar bunları. Acılı böreği sever Hasan. Bir de yumurtalı diye şu şeyi de bana gönderdi.
Ben buradayım.
Elinize sağlık. Arkadaşlar, dün normalde araba almak için şey yapmıştık, gitmiştik Ankara'ya. Araba vardı iki tane.
Ömer
Kemal dayım da vardı, ben vardım, Serkan eniştem vardı. Üçümüz alıp geldik. İki araba alıp üç kişi de gitmiştik yani. Ömer sesli olun.
Size olsun.
O da arabanın biri satılmış arkadaşlar, biz varana kadar adamın ihtiyacı varmış, bir şey ben satmış herhalde. Öbüründe biz şey yapmadık.
Kamera yan duruyor gibi.
Gelmişken dedik, hani saz alalım dedik. Sazlara baktık, bu saz hoşuma gitti arkadaşlar. Benim vardı aslında sazım yok mu diyenler olur belki de. Saz çok daha evde mesela iki, üç, dört tane benim var yine saz da.
Ömer, içine çikolata.
Bu hani akustik olarak evde çalmalık bir saz. Düğün sazı değil. Arkadaşlar kıramadım. Onlara verdiydim. Bu da artık bize kaldı arkadaşlar. Bunu çalacağız.
Sulardan yiyeceğim.
Yani.
Ama su getirmeyin.
Tamam, getireyim.
Arkadaşlar, kahvaltıdan sonra da İstanbul'a doğru yola çıkacağız.
Evet.
Hasan'ın yolculuk başlayacak.
Sonra gezecek değil mi baba?
Sen de götürür mü? Gezer mi?
Ay yavrum benim. Sonra da gezeceğiz baba diyor.
Hı.
Biz bu sefer gitmiyor hani.
O da esas vermemiş yani. Sen götürsek yok yavrum. Şeye gitsen bir daha gemiye binsen ne?
O da ben sana alam gelmeyeceğim güzel.
Saz mı alalım?
Senin bir saz alacakmış.
<laughs>
Gibiye bir gidiyor arkadaşlar Ömer. Çok bayılıyorum bu cümlesine.
La la so diyelim annem baba.
Kelimesine.
Ne diyor?
La la so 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 diyor ya.
<laughs> He.
Onu diyeceğim ben baba.
Bizim evde sürekli aynı kelimeler geçtiği için arkadaşlar la la sol sol abisini öğretmeye çalışıyor.
Yatacak belledim şu tarafa. Niye öyle?
<laughs> Normal koyma şeklim aslında.
Yattık oğlum, yatacak o tarafa.
<laughs> Allah. İçinde çay bile yok ki. Biz Edi'yle bir ikişer bardak ya içiyor ya içmiyor.
Alihan yaptı kahvaltı, onu da çağırın da.
Sor bakalım da yapmadıysa gelsin.
Yapmazsa yaparım da. Alihan da babamın orada arkadaşlar.
Sanmam yaptığını. Anne orada mı? Anne günü.
Ne?
Ha.
Burada Alihan. Akşam beraber şey ettik, kahve içmedi değil mi o?
Yok, meyve yediniz.
Meyve yedik. Ha, ulaşılamamış, şarj bitmiş.
Ondan sonra
Babamın. Çerez yedik arkadaşlar. Saz dinledi o da, saza baktı. Böyle babamın.
onlar da gelince kahve istemediniz geri. Ali gelirsin, devamı da uyusun. Şu ucunu çıkarayım ben.
Abi bugün ben de mi oradayım?
Alihan ne oluyor?
Nasıl özlü hamur?
O da herhalde yatıyor. Bir şey var mı da kahvaltı hazır değilse bizim kahvaltı hazır gelsin de. Yiyelim, ondan sonra malzemeyi alıp gidelim, çıkıp gidelim. Daha babam yatıyor. Ne hayır babam bu saate kadar yatıyor ki?
Bilmiyorum ki. Namaz kılıp yatıyorlar belki de.
Anne hayır.
Belki de evimden var ya, evimden uyanmasın diye belki de çekmemişlerdir. Normalde babam bu saate kadar hiç yatamaz ki.
E ben uyumuyor ki.
Değil mi?
Uyumaz ki baba.
Uyumaz mı? Uyumadan mı duruyor mesela?
Burada kipir kipir turşu yiyor bu.
Hı.
<laughs>
Baba bir şey hepsini ağzıma sokuyor.
Valla seviyor musun turşuyu?
Çocuk sesi geldi, ona kalkacak gibi oldum ya. Bize mi geldi diye. Şöyle turşumuzdan koydum canlar. Bunu yeni getirdim. Öbürünü bitirdik. Biberleri kaldı bu içinde. Biberlerini ben yemiyorum, Hasan da yemiyor.
Ben yerim.
Biberler aslında ben severim.
Ben hazırım.
Bunun içindeyken yemiyorsun ama sen.
Yo severim, böyle de severim. Böyle hele yemeğin yanında çok.
Yiyelim.
Önce yola çıkacağım yemedim de. Yolu da bayağı yapmışlar arkadaşlar. Öyle güzel oluyor ki vallahi bitince.
Baba şunlar iyi bak.
Yollarımız. Şuraya yapamadım. Gelince kalan yapayım nasıl olursa inşallah.
Nereye giriş kapımızı mı?
Şu kapının orada su gitmedi ya oraya. Orayı biraz düşüreceğim aşağı doğru.
He.
Sen gelmeye kar yağıyor.
Hı.
Yarın yağış gösteriyor.
Allah Allah.
Hı hı.
Hı? Arabamızı da öyle koyuyorlar ya çamura. Tamam anne.
He.
Çamuru da kar. O zaman
Ömer salatalık ye.
kar ağzımız.
O zaman canlar videomuzun devamında görüşürüz diyelim. Biz kahvaltımızı bir yapalım.
Hadi bakalım.
Ali de gelirse o da devam etsin kahvaltısını. <laughs> Arkadaşlar Ali kahvaltısını yaptı. Şöyle görüyorsunuz. Şimdi ben buraları toparlayacağım. Bu yolcular yoluna gidecek. Ömer'le oyun oynuyor. Onu bir dakika size çekeyim dedim. <laughs> Evet kıymetli izleyicilerim. Hasangil gittiler. Eşyalar yüklediler işte. Hoparlördür işte, orftur, sağ soldur. Onlar koydular. Gerekli olan malzemelerini. Onlar gittiler. Normalde Hasan böyle şehir dışına işe de gidiyor işte, ne bileyim hani dün mesela eniştesiyle Ankara'daydı. Yine böyle şey değildim ama bugün o kadar üzüntülüyüm ki <laughs> niye böyle oldu bilmiyorum. Hasan'ı aradım böyle böyle, vallahi içim cız etti, niye böyle oldu diyorum. 2-3 günlüğüne gitti. Allah nasip ederse inşallah pazartesi veya salı geri dönecek. Ama içimde öyle bir şey koptu gibi oldu bir anda. Hasan'a diyorum ağlamaklı oldum diye, dur canım 2-3 güne kadar gelirim diyor, sızlanma diyor. Tamam inşallah dedim artık öylece. Onlar gittiler. Ben de şimdi balkonumu yıkadım. Bugün kesme çorbası yapacağım. Onun için mercimeğimi haşladım. Bulaşıklarımı yıkadım. Bankomu düzelttim. Evlerimi toparladım. Şimdi ne kaldı? Bir tek evlerimi sil süpür işim kaldı. Bakalım. Şimdi onu yapacağım. Buraları hep yıkadım canlar. Çek basımla, süpürgemle bir güzel fırçaladım. Temizledim. Ondan sonra da bunu da buraya koydum. Bunu biliyorsunuz ki canlar, demiri kırıldı. Yani kırılmadı ama eğildi. Tamire gidecek. Bu şey sallanguşu aldığımız Erdal abigil dediler işte böyle böyle getirin tekrar değiştirelim diye. Bozulan yerini sağ olsunlar. O götürülecek ama arabaya da sığmaz diye Hasan götüremedi. Bu da böyle iki parça duruyor. İki dirhem bir çekirdek. Bunu da ıslanır diye şeyin üzerine koydum. Çamaşır asma şeyimin, askılımın üzerine koydum. Onu da öylece. Bu da burada duruyor. Buraya aslında şöyle halı sermeyi düşündüm canlar. Şuradan şöyle. Tekrar da o halının yıkanacağı aklıma geldi. Yani yıkanacak değil aslında, temiz ama bayağı 2 seneye yakındır garajda duruyor. Şimdi %100 ihtimalle o tozlandı. Şimdi buraya sersem ne anlam var? Onun tozu tekrardan eve girecek. En iyisi böyle kalsın. Şu kapı tarafına bir tane paspas koyacağım. Giriş çıkış yerine. Öyle canlar. Burayı bir daha şimdi çek pasta çekeceğim. Şununla.
Görüyorsunuz köşe köşe yerlerde sular hala duruyor. Kuşlarımızı çıkarttım. Yağmur yağdı biraz önce, biraz çiseledi. Normalde canlar balkonumuz temizdi. Hani devamlı olaraktan temizleniyor ama bugün de daha ince ayrıntı temizledim. Çünkü dün evet, dün değil evvelsi gün buraya çamaşır serdim şu telime. Kurumadı. Ben de bu camlarımı hep açtım. İçeriye hava girsin de onlar da kurusun eşyalarım diye. Ama bir saat içinde kurumuştu. O gün de rüzgarlıydı bir de. Onlar da kuruduktan sonra canlar burasını bir görseniz şu yoldan kalkan tozlarımı ararsınız. Pamucuk gibi böyle tüylerimi yine böyle rüzgarlıydı. İçeriye her şeyler girmiş. Ben de öylece tekrardan yıkadım kuşlarımızı. Bunlar dışarıda duruyor. Şunlar içeride duruyor canlar. Çünkü bunlarda hastalık var. Hasan bunlara iğne vurdu dayısıyla beraber. Bu tarafa bulaşmasın diye onların yemini suyunu içeride veriyor, kapatıyor. Diğer taraftakiler açık ama köpüşlerimizin karnı tok. 3-4 gün bunlar temelli olaraktan bana emanet. Öyle işte canlar. Sizlere vlog olarak devamını çekmek isterim videomun. Bu arada yolumuzun şu tarafı da yapılıyor. Bugün kepçeci abiler o tarafı temizlediler. Bir de size o tarafı göstereyim. Yollar yapıldıkça bir seviniyorum. Çamur çaylak gidiyor diye. Bakın bu yolunda duvar diplerindeki şeyleri aldılar. Tozun toprağını. Burayı da düzlediler. Bir iki güne kadar da büyük ihtimalle bu tarafı yaparlar. Vallahi tertemiz de iş görüyorlar. Allah razı olsun. Başkanımızdan da, buraları yapan abilerden de. Kar kış yağmadan bitirmeye çalışıyor onlar da, uğraşıyor, didiniyorlar. Bugün hava çok serin. Sıkısından ya yağmur çiseliyor ya öyle oluyor ya öyle. Dün şu bahçemin bu tarafı uçan çöpleri topladım canlar. Şu tarafa. Burada merdiven var. Bir de şu Ömer'den oyuncak getirmiş yanıma. Onunla oynuyordu. Şu merdiven de kayınvalidem gün, o da onlara gidecek. Ağaçlarımız artık yaprağını döktü. Gördüğünüz gibi. O zaman canlar videomuzun devamını inşallah yine görüşürüz diyelim. Evet güzel izleyicilerim, şöyle ben bugün evlerimde derledim, topladım her yerlerimi. Söylediğim gibi görüyorsunuz ışıl ışıl sil süpür işlemimi çok şükür bin şükür yaptım. Ve gel gelelim akşam saat 5'ine geliyor. Bu vakti anca bitirdim. Çünkü başladığım saat zaten 12.30 1'e doğru geliyordu. Hem temizliğimle uğraştım hem yemeklerimle uğraştım. Bugün bacım gelecek arkadaşlar, Emoş'um. Annem gelecek, babam gelecek işten. Hep beraber yemeğimizi yiyeceğiz bugün. Masamı da bu arada böyle çevirdim. Geçenlerde üstlerini silmiştim sandalyelerini, hatırlarsanız tekrardan sildim. Şuradan da çörek çıkarttım canlar dip prizimden. Buzu erisin diye de onu onun üzerine koydum. Normalde onun yeri o tarafta. İdaretenlik öyle bıraktım. Ama gördüğünüz gibi böyle daha şey oldu. Niye çevirdin diye belki de düşünebilirsiniz. O da şu yüzden canlar. Şöyleydi ya hani. Sandalyelerin arka kısmı peteğe geliyordu. Geçenlerde peteğimizi şöyle Cızılmış. Ve bunu bana Hasan söyledi. Böyle böyle dedi. Bunlar dedi geriye doğru fazla itmeyin, petekler de cızılır dedi. Cızılıyor dedi hatta. Geride evvelsi gün orayı gördü, diyor ki burayı diyor kim yapmış böyle, hemen şey babalar suçu anneleri atar ya. Ya da çocukları atar. Vallahi biz yapmadık dedim. Çocuklar o tarafa hiç oturmuyor. Hep bu tarafa oturtuyor. Yine dedim senin işin, sen kendin yaptın, kendin gördün dedim. Ondan sonra öylece sandalyenin yönlerini bu tarafa doğru çevirdim. Balkonuma da halı serecektim canlar. Sermedim halıyı. Hala öbek öbek bazı yerlerinde sular var. Görüyorsunuz balkonumuzun. Camları açmadım. Ömer biraz sessiz ol bebeğim. Onu alma annem, o zaten kırılıyor. Limon çiçeğimizi alma.
Seveceğim anne.
Annem o sevilecek bir şey değil. Değil mi, değil mi aşkım, değil mi? Buraya böyle hemen çıkışıma paspas serdim. Bu zaten buradaydı canlar da rüzgar sağ olsun hiç. Bu gördüğünüz gibi canlar, bir de bu taraftan çekeyim paspasımızı. Her yeri gördüğünüz gibi tertemiz yıkamıştık. Tertemiz olmuştu buralar. Bunu da buraya serdim. Çıkıverince ayaklar batmasın diye. Burada fazlalıktan geçenki misafirlerim bayağı çoktuk ya arkadaşlar o gün. Ayağına terliğini giyen çıkmıştı, giyen çıkmıştı. O da burada 7-8 tane terlik vardı. Hepsinin altlarını üstlerini sildim. Tekrardan onları evimize doğru aldım. Camımızı kapatalım. Perdemizi de kapatalım. Düdüklü tenceremin altını tekrar açacağım. Mısır vardı onun içinde de. Annem bir geçen mısır getirmişmiş arkadaşlar. Kesme çorbası yaptım. Bu da hali hazırda. Burada turşum var görüyorsunuz. Bunu sizlerle beraber yapmıştık. Burada da geçenlerde hani Hasan da varken yapmıştım ya canlar. Çöp şişi yapıyorduk. Altına patates gibisine diye. Bugün bunu öyle yapacağım. Sosladım bir güzel. Buzlu diye de buraya koydum. Şu düdüklü tenceremizin ısısıyla bu da burada eriyor kendi kendine. Şurada da nevzine yaptım. Bu nevzineyi benim bacımın oğlu Yusuf'um hayran. Şimdi diyeceksiniz Cansu yine mi aynı tatlı? Hani böyle şeyi söylemedi, aslında sevmiyorum. Hani söylediklerinizi tekrardan tekrar etmeyi ama söylediğim gibi canlar Yusuf çok istedi. Dün aramış böyle böyle teyze sana geleceğiz, bana ne olur bir kere nevzine yap diyor. Yapmaz olur muyum dedim. Mesela Songül teyzem diyor, Rabiş teyzem diyor bana bir de bana yapsan da yesem. Çünkü çok seviliyor canlar. Babam çok seviyor. Ama böyle sevilen bir şeyleri üst üste yaptığım zaman niye öyle sıkıntı oluyor anlamıyorum. Öylece canlar onu da yaptık. Bir de şöyle köy balığımızdan çıkarttım. Ondan kızartacağız. Pırasa getirdim. Yine annemgille yaptığımız şu kayısı hoşaflarımız var. Kompostolarımız. Bunları açacağım. 2 tane bundan getirdim. Görüyorsunuz canlar. Bunları annemle babam yapmıştı. Ben evde bulaşık yıkayana kadar ayarlamışlarmışmış. Geceden temizlemişler. Sabah da yapmışlarmışmış. Yaptılar benim yanımda. Bir de pırasa getirdim canlar. Pırasamızı da bir güzel doğrayacağız yanına. Salata yaparız. Marulumuz var. Domates biberimiz var. Bakalım Allah'ım nasip ederse inşallah bugün beraber yiyeceğiz, içeceğiz.
Öyle canlar. O zaman ne diyelim, videomuzun devamında yine görüşürüz. Evet güzel izleyicilerim, beklenen misafirlerim, anam, bacım, eniştem, ondan sonra Kaan'ım, babam hep beraber toplandık.
Dur şu an ince bir iş üstündeyim.
Babam bekliyoruz. Ne?
<laughs> Şu an ince bir iş üstündeyim.
Evet. Bacım orada balıklarla mücadele yapıyor.
Şu kuyruğu şuna yapışmış.
Arkadaşlar biliyorsunuz balık almıştık. Onlar şöyle bir güzel kızartıyoruz.
Biz balık kızartıyoruz arkadaşlar.
Nevzine tatlımız da burada. Buradan birazcık kaçaklık oldu.
Eline koluna sağlık.
Çorbamız, mısırımız var düdüklü tenceremizde. Ondan sonra tavamızda pilavımız pişti. Buralar biraz dağınık ama biraz sonra toparlanacak tabii ki de. İçinde malzemeler vardı. Şunu mesela alabilirim buradan. Bahçemden getirdiğimiz şöyle pırasalarımızı temizledik. Bunları da dilim dilim doğrayacağız biraz sonra.
Dolaba mı geldi mi?
Ne bacım?
Dolaba geldi mi?
Yapamaya geldim.
Ha?
Ne yapamaya geldim.
Balık işini başta annem başlattı.
Evet sırayla hepimiz gidiyor.
Sonra <laughs> torunlar sağ olsun anneme izin vermedikleri için bir bir geliyor sarılıyor. Ya ıstırıyorlar ya öpüyorlar anneme. Canım anam benim, havuç diyorlar.
Sıra bize geldi.
Tadıma bakıyorlar benim ikisi de. Ömer geldi ayağımı ısırdı.
Anam da sarılar giymiş benim çiçeğim anam.
Zeynep de yüzümü ısırdı. He. Ben de bugün saman bastım evde. Ondan sonra saman koktuktan sonra üstüm başımı değiştirdim.
Zeynep sesini kız teyzem, anneannen hiç duyamazlar.
Sesini kız. Zeynep sesini kız. Nereden kısılıyor kızım?
Balık yiyorum şurada. Hani içi yok bunun.
Temizledik ya bacım.
Tuzu nasıl?
Tuzu diğerine göre daha iyi bacım. Diğerinin şişi.
Ama diğerinde çiğliği çok güzeldi, kıtırlığı. Benim turşu böyle cıvık cıvık.
Bu da kıtır değil mi bacım?
Yok kız kıtır.
Bu da kıtır. Bunu da bacım tuzunu attım ama o küçükten bunlar hep aynı atmışsın.
Bu da iyi olmuş. Biz ne yaptık biliyor musun? Biz lahanayı doğradık, tuzlu suyla ovduk.
Niye ama?
Ezildi. Bilmiyorum öyle yapılırdı. Tuzlu suyla ovduğumuz için hep böyle içine yapış yapış lahana, bir daha beyaz lahana koymayacağım. Böyle şey koyacağım, kara lahana, beyaz hiç koymayacağım bir daha.
Ben böyle çok severim. Ben de beyaz beyaz da güzel oluyor bacım da.
Ben de böyle seviyorum.
Şimdi turşu koyacağım canlar. Tabak çıkaracağım. Babam da inek sağıyor bu arada, onu bekliyor.
Ben turşu geçen benim çok hoşuma gitti. Tuzlu bile olsa çok güzeldi.
Babam daha gelmedi. Değil mi?
Ben çok sevdim vallahi.
O gün de kısırla yedik, çok güzel gitmişti.
Nasıl güzel gitti o gün kısırla. O gün ben bir daha yatana kadar ekmek yemedim.
He.
Öyle ondan yattım.
Vay bacım vay. Ben de o kalan kısırı yedim mi? Onu orada sıcağa koymuşsunuz.
Yedin mi?
İçin domatesi eşkimiş mi? Öğlene kadar yedim onu.
Ben bir daha hiçbir şey yemedim.
<laughs> Rukiye görünce görmüş bacım onu.
Öylece yattım.
Bizim şey resim çekindiğimizdeydim. Anam bir de bana kısır yapın da yiyeyim anam diyor yazdık de bir.
Ama. Ama.
Ona da yapacağım.
Yap yap.
Can istiyormuş. Vallahi yapacağım, ona da yapacağım.
Yap vallahi hep beraber yapın yiyin. Nasıl olur şenlikle.
<clears throat> Geçen yapacaktım, o gün onlar çağırdılar. Gel makarna yapalım yiyelim diye.
Makarna da iyi gider bak kalabalıkta.
Makarnayı da şey yapmış geride. Rukiye ablam yemeğe yapmışmış. Makarna yemedik o gün. Normal yemek yedik. Artık bir dahaki toplandığımıza.
En son gelip de bize makarna pişirdik ya, kısır yapacağız da kısır kısmet olmadı. <laughs> Bana geldiğinde.
Nerede? Sende mi?
He. Kısır olmadı kısmet.
Ha he, ama nasıl tatlı gittiydi bacım o da.
O makarna nasıl da o gittiydi.
He.
Hepsini buna koyup mu bir daha mı tabak çıkaracağım? Bence bir daha tabak yapalım.
Bir daha çıkaralım bacım bak. Hem iki tabak olsun ortaya.
Hem ezilmesin şunlar, ezik ezik olmasın.
Şunu vereyim mi?
Ver.
Heh.
Emoşum da bugün şöyle fıstık gibi giymiş.
Teşekkür ederim abla.
Çiçeğim bacım benim.
Ben böyle şeyler sevmiyorum ama eşofman tarzı giyiyorum.
Bir şey olmaz bacım. Burada pilavımız var canlar.
Yumuşak giyiyorum.
Şurada da kayısı hoşafımız var.
Eşofman takımı alacağım da bir tane site var bak. Şeyim ki güvenilir mi? Sen Instagram'dan hep sipariş veriyorsun ya. Semre Butik mi bir şey?
Ne?
Instagram'da.
Adı ne ki?
Semra Butik mi? Semre Butik mi? Senin internetten verir ya.
He, Instagram'da ne verdim bacım ben? Şu var ya mesela, bu oradan Instagram'dan getirdim alt üst.
Verir mi? Ama güvenemiyorum. Dolandırıcı olursa diye.
Yok sen onu okuyor da benim sana dediğim şey yok. Ha, ne diyorum bana Tamam.
Biraz sonra okuyayım anacığım.
Dolandırıcı olursa diye korkuyorum. Hep
Ha.
Yok güvenilmiyor.
dolandırıldım ki.
Sen boş ver yine de.
Ama çok güzel şeyler var orada da.
Yorumlarına bakacağım bacım.
Bir yorumda çok yok, 15-20 tane. Ama şey 600 bin tane takipçisi falan var.
O zaman gerçek sayfadır. Yüksek ihtimal.
Bilmiyorum, gerçek midir diyor.
He he, gerçektir büyük ihtimalle.
Güzel şeyler var orada. Bakayım. Şuna değiştireyim, biraz daha yağ dökeyim. Aynısını da kızartayım.
Yağ dök bacım, zaten kalmadı balığımız.
Ne pişireceğim kızım?
Hep pişiriyor.
Arkadaşlar babam da geldi. Biz de yemek servislerimize başladık. Bismillah, şunları bir servisin altından.
Al O çıkılış benim kısmetim, da aldım.
Buradan. Evet, olsun, iyi yaptım valla.
Şimdi ne yapayım? Sen pilav böleyim, bana tabak ver.
Yani şöyle yemeklerimizi dur ben öyle getireyim.
Ha, mantılı çorba mı yaptın?
Evet.
Kaan'ın en çok sevdiği bu.
Bence hiç ayrı ayrı koymayalım.
Çöp şiş.
Siniye sığdıramayız. Bunu bir şeye koyalım, pilavı böyle koyalım. Niye öyle süslü koyuyor ki?
Şu neydi?
Yok kız.
O da menzine tatlı.
Olmaz, şöyle yakışmaz.
Öyle ama bir sürü bir sürü bir ton tabak çıkaracağız.
Küçüklere koyalım o zaman. Orada bacım diğer küçüklerimiz var.
Anne şeyini koymayalım mı? Bak çöplerden koyalım.
Neyle?
Pilav koyalım hep böyle böyle.
He, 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 he.
Öyle mi?
Aynen öyleydi.
Gel. Sen pilav dur, ben bunu alayım.
Hadi bakalım, tamam bacım.
Dur şimdi odayı boş ver.
Pilavı neyle bölecek?
Ablam ne diyorsa o.
Ben bölüm.
Anacığım pilavımızı da yine hangisini?
Anne pilavı da bu tabaklara böl bence.
Tamam ona bölecek de önce kapak şey etmemiz mi?
Şunları.
Düz mü bölelim?
Dümdüz bence bölelim. Dolduralım gitsin. Bak şöyle iki tabak bundan yapalım.
Bacım ama pilav yemezler o zaman. O bunun yanında şeydi ya, süslü yiyeceklerdi.
Yerler kız, yenir yenir. Yenir yenir. Sen hiç bakma. Zaten çorba morba var. Anca yerler ki yemezler bile.
İnşallah.
Ben aç değilim.
Sen hakkında bizi sıkıntımız galiba.
Evet çok mantıklı.
Susadım ya.
Seninki güzel. Onu fırına at.
Fırına çörek koyacağım bacım.
Koydun mu?
Koyduk koyduk çöreği anam döktüm kanı neyse.
Şey diyeceğim ben. Açmayacağım da ısınsın.
Olsun. Elin niye tutuyorsun aklına? Bir işlev olmuyor.
Çok değil.
Dökülmesin diye.
Çocuklar nasıl yediyorlar?
Ama yine olmuyor.
Tutuyorsun yine dökülüyor.
Yavrum.
Esas.
Bak çocuklar biraz daha.
Yavrum yavrum.
Herkes bundan mı yiyecek?
Bunlardan bölüm kaç tane böleceksin?
Kolum mu kırıldı? Niye kızım?
Bundan kaç tane böleceğim Emoş?
Teyzem.
Anneannem geleceğim kızım, geleceğim.
Çöreğimiz de ısınsın ne anne? Oh. Her şeyimiz hazır olmak üzere canlar. Çorbalarımız da tamam. Şöyle çöp şişlerimiz de tamam. Karnım şöyle bunları da çek ablam.
Ne ya?
Anneannem geleceğim, anneannem geleceğim.
Gördüğünüz gibi.
Kız şuna bir bakın kız.
Buralar silinecek.
Ben de çorba su içsem bir dakika.
Anneannem.
Ben sana veririm, dur ablam.
Tatlısı niye sığmaz biliyor musun?
Ne bacım?
Tatlısı niye sığmaz?
Muhakkak.
Mantıklı bebeğim, tatlısı.
Muhakkak.
Ne yapacağız? Yere mi koyalım ortaya? Dökülür mü?
Yere de çorbalar da dökerler.
Al kaynanasın. Al ablam.
Senin de bunu da bunu da sağ.
Anneannem. Ne diyor Yüksel abin
Koysunlar.
Azıcık daha konuşaydık.
sana?
Ne yapalım? Seni kaldıralım mı?
Ekmek, ekmek.
Seni ne yapalım?
Sinimizi o da sığdırırız bence bacım. Herkes şey der. Ayarlar. Ben o senin büyüğünü alacağım biliyor musun? Kaynanası çok yakın çekiyorsun ablam.
Sen o zaman geç, ben
Başlarken
Ben de küçüğünü aldım dedim de almadım.
getireyim. Sen orada yerleştir gel.
Kaynanası biz getireceğiz şey tatlım sen orada koyarken.
Sofrayı çek gel.
Bence de büyüğü lazım sana.
Ömer sen döküyorsun.
Benimki de çok büyük gibi tut hele.
Bacı Zeynep çek.
Bizim evde büyük var ya Cansu, aynı onun gibi alacağım.
He, ben de böyle küçük alacağım biraz.
Hey babam bana öyle lazım.
Sana büyük lazım, bana küçük lazım.
Hadi bakalım sığdır.
Anne. Sabah
Bacı şu küçüğü
Dur Zeynep'im.
Zeynep dur aşkım.
çekin.
Anne.
Yükselin bir dur annem, şu an fal sırası mı yavrum? Dur.
Palma.
Cansu şunu da bir yere koy kızım.
İyi mi yapıyorum burada?
Aa küçüğü çekin, küçüğü çekin.
Karnım onu tut ablam, acı turşuna gir de yanar yazık.
Küçük kaşık almış gidiyor. Bırak kız.
Bismillahirrahmanirrahim. Hiç kimse gelmeden yiyeceğim baba.
Gel işte gel.
La la la.
Ömer dur Ömer.
Anneannesi boş diyor.
Şöyle şöyle.
Gel oğlum gel oğlum gel.
Gel Allah. Baba bana.
Elimden kaşığımı alıyor diyor.
Heh iyi.
Olsan gel.
Ha, tespih mi gördün mü?
Kaan işte tesbih nerede oğlum?
Yo enişte. Haberim yok.
Hangi renk?
Görmedim. Siyah.
Benim de siyah bir şeyim var.
Oğuzhan yok mu oralarda?
Yüksel şişini dur da verin ben.
Arkadaşlar bizim şöyle yemeklerimiz hazır. O zaman bizlere afiyet olsun. Gördüğünüz gibi bu sinim
Al Zeynep'im.
Bak sığmadı gördün mü?
küçük arkadaşlar. Bunun büyüğünü alacağım inşallah.
Dur da ben vereyim oğlum. Dur da ben vereyim oğlum.
Sığmadı.